Evet. Rise Online videosunda grup zindanına giriyorum şu an. Otomatik eşleşten buldu. Katıldık. Yani bazen işte şey oluyor. İnsanlara sorunuz grup zindanı yapanlara. Öyle giriyorsunuz. Bazen de oto eşleşe tıklayıp bekliyorsunuz yani. Oto eşleşe yapanlarla giriyorsunuz. Ben şu an öyle girdim. Şimdi bakalım crash yiyecek miyiz? Öncelikle. Video çekiyorum diye belki crash yemem, bilmiyorum. Video çekmediğim zamanlar hep crash yiyorum ben bu oyundan. Öncelikle bir şunu bir basayım. Ne kadar? Ha, 5 tane şeyimiz var. Güzel. Bir tanemiz şey olabilir ya. Buradan. Adını sen söyle. Debuffer. Şuradan bir tamir edeyim de eşyamı. Buff'um DB dön. Sen kimsin buff oluyorsun? Pounds. 67 level ki bu da. 68'lik değil. Ben DB'yim. Skill diziyorum. Bir dakika. Tamam. Güzel. Bu parti biraz biliyor gibi. Şimdi debuffer yapar. Burada şey olan, Magic kanatlısı olan vardır yani. Düşen eşyaları otomatik topluyor bizim için. Ben mesela almışlar. Yok. Bende yoktu o çünkü. Gidip ben hayvan almıştım. Missing Bone ne işime yararsa. 2 T Kanada küçük E Sörede Loko Doko E No 2 3 Tamam, 24 dakika var. 24 dakikada da şeyden geçeriz ya. Zıplama yerlerinden. Parayı aldın mı oğlum? Hı. Burası tamam. Gidiyoruz. Ben buffer'ım şey döndü diye bir de. En sonunda şeye döneceğim ya bir tek. Farm'a döneceğim ejderhada.
Sen de öl. Şimdi bak burada WASD ile geç zıplarsanız daha iyi zıplarsınız. Yön tuşlarıyla bak. Hop. Hop. Böyle bu şekilde. Dash please diyor. Dash atmamışlar adama. Ona mı saldıralım? Bitiyor. Tam saldıralım gel. Buna zıplayacak da. Ey yavrum ey. Yılan karıya. Bu toz gelecek daha. Oo. Kral hala zıplama peşinde. Biz kestik ya hepsini. <laughs> Düştü gene. Yaşatın. Kral gelemedi bu toz. Ben ilk burayı WASD ile oynamadım. Şeyle fareyle falan oynuyordum geçmeye. Yine iyi geçmişim lan fareyle. Baksana. Adam geride kaldı ama bilmiyorum, bizimkiler kesiyor. Adam geride kaldı diyeyim dur. <laughs> Vallahi kaldı, bekleyin. <laughs> Uyurken vurma. Ya inanılmaz. Kardeşim benim. Hadi. Ha. Ya inanılmaz bir adam. Para düştü.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben boss'ta gene şey yiyeceğim. <laughs> Aynen crash yiyeceğim. Bu kadar iyilik yaptım. Yani o yüzden crash hak ettim. Uyuyacağım bunu. Hmm. Philip. Hmm. Daha vurdu. Neyle vurdu ki o öyle 5K? Nereye sıktın lan orada? Bomboş ya. Ha, bir tane var orada. Bir tane no. No. 8. Bir tane vardı aşağıda bir yerde. Hı. 50 olması lazım buranın. Tamam. Gidelim. Diğer taraftan da 60 olması lazım. Hmm. Bu toz. Gel biz de bu. <laughs> Kral ya. İlk defa giriyor herhalde. 68 seviye ama. Bunu da keselim. Nerede kaldı? 58 bir tane daha var. Hadi gidelim. Tamam. Açın hadi. Havalandırın bizi. F basın.
Saldırın ona. Ben sizi can atacağım ben size. Saldırmıyorum. Hadi. Hı? İyi. İyi lan, iyi kestiniz he. Aferin. Kaç dakikası var? 16 dakikası var daha. Güzel. Ne verdi? Para verdi. Kaldırın gene arkadaşları. Onlar da alsınlar. Bizden sandım. Hı. Aldılar mı onlar? Şeye basın. Oğlum oraya bastınız mı? Ha? Biriniz daha basın. Ben gidiyorum şimdi. WASD yine. Ben düştüm ya. Normalde düşmezdim de. Aynen. Adam geçmiş bak Filip.
Şimdi o mont var, altında tayt var, bu ne bu?
Hop. Bu şekilde. Geçin. Bastım karşıya gelin. Aynen. Kendime atacağım. Kendimi seçmem lazım. Öncelikle. Ha, Kutoz geliyor yine kral. Bakalım geçebilecek mi? Alıştı galiba önceki şeyden. Miralay. Ha, bende de bunlardan vardı. Takmadan ha. Neyse. Çok da önemli değil. Kral Kutuz en sonunda düştü ya. Tank. Neden saldın geçmişti adam. <laughs> Bıraktım. Ekrana bakmıyordum pardon. Gel bir daha. Kazara girdim.
Şimdi bak buradan sonra bir de şeyler var. Bunu kestikten sonra adını sen söyle. Gelemedi gene düştü değil mi? Ha. En dandik bir tane daha mekanik var. Şey, inci takıyoruz. Saçma sapan. İnciler de hani en azından şey olsa sonra sinir ediyor beni. Oğlum sonunda bir şey yok ki. Dümdüz gelsen bile oluyor. Okudum mu? Ses var. <laughs> Karakter. Geçti mi lan? Neler atıyorum ben. Adam geçti tam daha ilkinde. İlerini alalım. Değil mi? Buradan sonra nasıl farma mı geçsem yoksa öyle mi devam etsem? Ya XP'sini alayım ben gene de. 90 XP olmuş. 95-98 falan olabilir XP'm. Bitene kadar. Belki seviye de atlayabilirim yani. Belli olmaz. Artı artı acı. Lara Croft. Al hadi. O da 1500 basıyordur çünkü. O da 67 level. Sonra ettirirsin ya da repair bas. Oh patladı. Ya başta tamir etsene kral. Bana mı döndün lan? Bana dönme. Bana döndü. Git buradan. Al hadi sana heal atayım. Ölme. Sana da atayım heal. Al hadi al. Geldi adam. Yetişir mi bu şeye? Ha iyi yetişti.
Toz ya. Kral. Artı artı. Al hadi sana da artı artı basayım. 4000 canın oldu. Hadi yine iyisin. Kestik mi? Pantolon düştü lan bir tane mor. Allah Allah. Ne oldu? Hangi dağda kurt öldü? Video çekiyorum diye muhtemelen. <laughs> Ya inanılmaz. Mor pantolon. Şimdi bak. Burada yön tuşunun artısına basarsan daha mantıklı, yine daha hızlı inersin. Bundan sonra acele etmeyin. Bakalım nereye gideceğiz? Şimdi yeşile gidiyorum. Yeşil 2. Tamam, güzel. Bunlar iyi oynuyorlar ya. Kırmızı. Güzel. Herkes nereye gittiğini söylüyor. İlk defa denk geldi ama böyle bir partiye. Normalde söylemiyorlar. Aldım taktım falan diyor. Ha, mor. Burada bir tane. Mavi. Alayım ben şunu. Mor güzel ya. En azından buluyorsun nerede olduğunu. Bazen de şeyin altında oluyor, bulamıyorsun. Tamam, Gutoz da geliyor mora. Bakalım kırılacak mı? Şurada mıydı? Şurada mıydı? Bir yerdeydi. Mor kırıldı. Üstünde mor varmış elemanın. <laughs> Ya inanılmaz bir adam. Üstünde var deseydin. Takıyorum şimdi bakalım. Mor. Tamam. Kırmızı mavi var. Şimdi nereye gidebilirim? Bakalım taksınlar da kırılırlarsa ona göre. Yeşil, mavi. Maviye gideyim. Maviye yol aldım. Nereye gidiyorum. Bulamadıysam o muhtemelen haritanın altında falan. Seyret. Ya inanılmaz. Böyle dolanıyorsun işte bulacağına kadar.
Gördüm en dandik işte şey bu da. Zindan. Bana inciyi yaptın. İnciyi niye haritanın altına spawnlattırıyorsun? Ayarla onu. Üstüne spawnlatsın böyle. Saçma sapan. 6 tane falan inci oluyor genelde etrafta. Bu toz başka yere gitti. <laughs> 4 kişiyiz burada. <laughs> Kal ya. Ya Kutos. Herkes buraya gelmiş kanka. <laughs> Nasıl başardın? <laughs> Mavi şeyin altında ya. Mavi çok zor mavi bulmamız. Bakalım. <laughs> Buraya geldi kral. Yok mu yeşil alıp gelen? Arıyorum. Yavaş gidersem daha iyi. Yeşil tamam güzel. Açıldı. Geç. Ha. İyi açıldıysa. Aynen. Mavi taktık deseniz oğlum. Biz de mavi arıyoruz. İnanılmaz ya. Beyler bu açılmış. Bluetooth. <laughs> Kutuza kutuza. Ya inanılmaz. Hemen mavi. Aynen. Muş. Mavi kim taktı? Söylemiyor kimse mavi taktığını. Mavi daha yeni aldım. Mavi arıyor bizde. Hmm.
Sıkıntı yok kral. Açılmış orası. Nerede ben? Ben buradayım. Heh. Bilemedim daş lütfen. Bir tane mor eşya düştü anca. O da videodayım diye. Ama düşen eşya da dandik bir eşya. Allah'ım ya. Palet veriyor. Birinde alan hile var. Oğlum niye çektiniz onu? <laughs> Manyak mısınız acaba? Kim çekti onu? Ya inanılmaz bir adam. Buraya bak. Kardeşim benim ya. Boss vurmayın lütfen. <laughs> Müthiş. 93 olmuş eksi. Güzel. Al hadi. Ben de debuff atayım sana. Tamam. Al hadi sana da heal. Ben ölmem. Öldü. Para. Çok iyi. Şimdi buradan farm'a geçeceğim. Yine bir para atacak en son. Teşekkürler. Acele etmeyin son boss için. Pot parası çıksın. Tabii bari 8 bu kat pot parası çıksın diyor karım. Para attığı yok zaten.
Millet alıyor da bizde yok ya. <laughs> Fakirin yüzü gülür mü? <laughs> Takım çok iyi. Şimdi var yok plan. Bende heal var. Ben atacağım heal. Ölme. Hı. Atak kırma attım, gir. Hı. Lan yanlışına bastım. Ölme. Siz kesin gençler, ben sizi heal'liyorum, tamam. Öbür çocukla. Ya çok iyi. Ya bu yüzden hile oynamayı seviyorum ya. Bilmiyorum. Hadi ölme ölme. Yaşa. Grup heal'i var falan var. İyi yani. Çocuk açmış healer oynuyor. Ne kadar canı kaldı bunun? Hı, İyi. Ölme need. Net. Aa, Torik. Torik gitti. Hak rahmetine kavuştu Torik. Basamadık can Torik'e. Şimdi bakalım şey yedik mi? Crash. Genelde burada ben crash yiyorum. Böyle bu şekilde can basarken. Yani hiç yemedim. Video çekerek mi gireyim artık bundan sonra? Ne yapayım? Ölme net. Sen geldin mi kral? Hadi koşarak gel geri. Aa, bu da öldü. Torik. Al sana şey can. Gir altına gir. Yürü. Oraya bir şey de basalım. Kalkan da basalım. Atıyorum ben de. Atak mı? Bir daha öldü sanki bununla. Ama iyi kestik ya. Sıkıntı yok. Bu toz ölme. Sen komik bir adamsın. He, mavi aradım falan. Pounce. Koşarak gel altına. Ben de sürekli atıyorum.
İyi. Pounds neredesin? Al şunu. Ha, Pounds kullanıyor zaten. Kral. Basmış gelmiş. İyi kestik. Farm premium'dayım şimdi bakalım. Ne çıkacak? Para. Çok iyi. <laughs> Bir tane pantolon aldım. Ya bu da bu. Press Elite Pants. Kaç para satıyorlar bilmiyorum. Kalbim kadar temiz bir DG oldu. <laughs> İnanılmaz. <laughs> Şimdi neydi? Priest Elite pantolonları. Bakalım kaç para? 1 milyon falandır. Ha, 1 milyon da değil. 165K. <laughs> Millet de pendat mendat bir şeyler atıyor. Bana attığına bak. Neyse. Bu grup zindanda böyle bir zindandı işte. Yani gördüğüm en dandik zindanlardan biri de o. Tamam mı? Diğer video gelir mi bundan? Bilmiyorum. Önce mi yüklerim falan videolarını, sonra mı yüklerim? Karar vermedim henüz. Ona göre sırasını bilmiyorum yani. Sonraki videolar gelir mi gelmez mi emin değilim. O yüzden diğer oyun serilerinde görüşmek üzere.